Ay ay eve. Of, çok şey geldim ya. Çok yavaş geldim. Of, bu kamerada ne? Aa, arkadaşlar merhaba. Benim ismim Lakuku. Benim ismim Lakuku verdi Ömer. Ömer oyunda. Arkadaşlar Ömer Lakuku'yu çağıralım mı? 3, 2, 1 başladı. Ay. Ay ben gelmişim. Evet arkadaşlar, Lakuku. Kendini tanıttın mı? Evet tanıttım. Zaten sen gelmeden önce. Evet arkadaşlar, Lakuku'nun en sevdiği oyuncakları açacağız. Ben açacağım tabii ki de. Lakuku sen gidebilirsin. Bay bay arkadaşlar. İyi izlemeler. Yuhu. Evet arkadaşlar, ben bunu hızlandırıp açacağım size. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ben geldim. Ben açacağım. Ben açacağım. Ömer oyunda abi. Ben açabilir miyim bu kutuyu? Tamam, açabilirsin. Ben en sevdiğim arabalarımı açacağım. Araba mı getirdin hep? Evet. Oh, bu arabayı ay ezdi beni ya. Kül arabamı koydum. Yok anasının gözü ya Lakuku. Nasıl sığdırdım bunu? İşte sığdırdım ya. Ver bakalım bunu bana, aşağı koyuyorum. Ben alacağım yine. Ben alacağım. Aldım. En sevdiğim eski arabamı aldım. Ve arabamı. Hayır, videoda göstereceğim daha. Ve arabamı. Arkadaşlar Lakuku çok gıcık. Arabamı hem de hemen. Yo, benim arabam bu. Hemen alacağım. Bakın bu da benim arabam. Ya vey, ben bununla oynayacağım. Ya vey. Arkadaşlar çok gıcık değil mi? Yorumlara yazın. Şuradan bir tane daha. Ya ben alacağım onu. Ya vey. <laughs> Ben alacağım. Beni ver. Böyle bir şeyim var. Adamım, en sevdiğim adam. Ve bunu da. Ve bunu da. Bu da var arkadaşlar. Ve bana bunu da ya. Ben bunlarla oyun oynuyorum. Ha? Arkadaşlar bu da var. Ya ve onu ya. Bu oyunu oynuyorum ben. Arkadaşları tanıtacağım. Tamam. Arkadaşlar Duba. İyi ve artık. Evet arkadaşlar.
Ya lakuku ver şunu ya. Ya vermeyeceğim. Ya ver. Ya vermeyeceğim ya. Bir şey oynayacağım bunun içinde. Ya ver. Ya ver. Evet arkadaşlar. Lakuku çok gıcık. Yo sen gıcıksın. Benim oyuncaklarımı alıyor arkadaşlar ya bu. Buna hiç abone like atmayın ya. Ay arkadaşlar bana like atın. Benim. Bak ağlarım yoksa. Ömer abi sen neden? Arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz? Ömer abimi sevindiğin. Ay seni yerim ben. Ömer abimi sevindiğin. Hem kızdırıyorsun beni hem de sevindiriyorsun. Yo sen beni kızdırıyorsun. Be. Evet arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz.